Evet, bugün Doors'u hiç saklanmadan bitireceğiz. Yani saklanmadan derken e, dolapları ve yatakları kullanmamız yasak. E, ben bunu kaç kez denedim. E, ama öyle garip bug'lar yaşadım ki anlatamam yani. Gereksiz yerde gereksiz şekilde ölebiliyorum yani. Bug'ları falan mı diyeceğim de bunlar oyunu biraz anlayacaksınız zaten. Neyse işte yani, yani o neydi lan? Kaç gelecek mi? Aa, dur bir dakika. Evet, dediğim gibi dolapları kullanmadığımız için aşağı iniyorum. Bu şekilde ölmedik. Adımı sorarsanız e, eğer bu tür odalar gelmezse diye. Evet, alt alt anladık ya. Hop geç. La! Evet, benim şansım mükemmel. Hello. Minik. Ne, ne desem artık sana bilmiyorum. Yeah, hayatımda gördüğüm en kolay yapma, yapması en kolay şeylerden birisi. Yeah. Hiç çok zor kesinlikle. Oğlum çok kolay lan bu. Hiç, bu arada neden grafikler birde oynuyorsun diyenler için, tabi bunu kimse demiyordur da. Ee, grafikler grafikleri yükseltince normal benim oyun kasmıyor. Ama O B S kaydı açık olduğunda e, ben oyunumu rahatça oynayabiliyorum. E, grafikler fullde ama O B S'te video kasıyor. Yani bu nasıl bir mantık bilmiyorum vallahi ben de. Unutmayalım. Yani bu videoda e, eğilmeden figürü geçmiyoruz. O zaten bir önceki videonun konusu falan filan. Biliyorsunuz zaten. İyilik miyim? Evet. Ama hep sağ, ben oyuna ilk başladığımda hep sağa giderdim. Figürü sola gittiği için ama artık sola gitmenin daha iyi bir şey olduğunu biliyorum da abi ben bunu nasıl bulacağım? Bazen harbiden Benim burada olduğumu fark edemezsin. Fark etmen için yani kalan figürün kulağı yok. Figürü nasıl duyabilir? Dişlerinden mi? Abi neden alamıyorum? Her yer kitapla olacak. Verdim yok. Okey. Beyin hücrelerimi kullanarak söylüyorum ki daha iki tane şey eksik. Gel. Ne oluyor? O. O ne lan?